Vitatest kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P S Vita'da S D iki Vita aparatının içindeki microSD kartı nasıl yükselteceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buna neden ihtiyacımız var? Şunu söyleyeceğim. Ben altmış dört gigabaytlık bir hafıza kartı kullanıyorum. Ve bu altmış dört gigabaytlık hafıza kartı normal şartlarda bana yetiyor. Fakat yayınlarda oynamadığım bazı oyunlar hakkında abi şunun videosunu çeker misin? Abi şu çok güzel bir oyun gibi gibi yorumlar geliyor. Bu yüzden benim hafıza kartım bana yetmemeye başladı. Bu yüzden ben bir hafıza kartı aldım arkadaşlar. Şöyle iki yüz elli altı gigabaytlık bir Samsung hafıza kartı aldım. Ve elimde de bir tane bir şöyle bir hafıza kartı adaptörü var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da elli dokuz nokta kırk altı gigabaytlık bir alandan söz ediyoruz. Bunun birkaç yolu var. Yani Vita'nın aslında Vita Shell'e bağlıyken de aktarabiliriz. Ama ben Vita'nın içindeki bu dosya aktarma sisteminin yavaş olduğunu düşündüğüm için hafıza kartı üzerinden aktarmayı düşünüyorum. Yani eski hafıza kartını alıp bilgisayara atıp daha sonra bu hafıza kartının içindeki dosyaları yeni hafıza kartına aktarma yöntemini ben daha mantıklı buluyorum arkadaşlar. O yüzden sizinle beraber Vita'yı kapatalım. Şöyle kapat dedim ve görüntü gitti arkadaşlar. Vita'da kapanır diye düşünüyorum. Daha sonraki kısımda arkadaşlar şuradan buraya çıkartacağız. Ve bize şöyle bir S D iki Vita karşılıyor. Bundan sonraki kısımda ekran yakalamayı alacağım yukarı. Hmm, neden böyle gözüktü bilmiyorum. Şurayı hemen bir düzeltelim arkadaşlar. Heh, geldi. Şimdi arkadaşlar bu altmış dört gigabaytlık hafıza kartını alıyoruz. Bu arkadaşla bizim çok fazla alanımız oldu. Bu altmış dörtlük hafıza kartını kart okuyucusuna takıyoruz arkadaşlar. Kart okuyucuna takıyoruz. Bu arada şeyi de unutmayın. Yani bilgisayarınızda yeterli alan olmayabilir. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. O yüzden ona da dikkat edin. Şimdi şu gelsin bakalım şuraya.
Şöyle bir yeni klasör oluşturalım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Size bir de şundan bahsedeceğim. Şimdi buraya bir yeni klasör oluşturalım ve adını Vita koyalım. Buradakileri arkadaşlar, dosyaları kontrol A yapıp e, kopyalayacağınız zaman mesela sağ tık özellikler dediğiniz zaman bir bakmışsınız yetmiş dokuz megabayt diyor. Fakat arkadaşlar siz şuradan sağ tık özellikler dediğiniz zaman bakınız elli altı nokta üç gigabaytlık bir alan kullanılıyor. Şimdi siz bu durumla uğraşmamak için, bu durumu yaşamamak için şöyle bir özellik var denetim masasında. Denetim masasına giriyorsunuz arkadaşlar. Dosya gezgini seçenekleri diyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar görünüm kısmına geliyorsunuz. Görünüm kısmında arkadaşlar gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster diyor. Bundan daha da önemli olan şey korunan işletim sistemi dosyalarını gizle. Önerilen. Bu seçenek, bu seçenek arkadaşlar kalkacak. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz biliyor musunuz? Çünkü P S Vita denen şey aslında bir sistem, bir cihaz. Bu cihazın sistem dosyaları var arkadaşlar ve bu sistem dosyaları görünmemesi çok normal. O yüzden buradan sonra uygula diyoruz. Tabi bakın yani bunu seçeneği seçiyoruz ve şurada tik var ya, bu tiki kaldırıyoruz arkadaşlar. Uygula, tamam diyoruz. Daha sonra bakınız burada buradan sağ tık özellikler diyorum. elli altı nokta üç gigabaytlık bir alan var. Buraya geliyorum. Kontrol A yapıp sağ tık özellikler dediğim zaman burada yetmiş falan megabayttan gerçekten elli altı nokta iki gigabaytlık bir alana döndü. Daha sonra arkadaşlar burayı kopyalıyorum. Vita'nın içine gelip yapıştırıyorum. Yaklaşık yirmi dört dakika kaldı diyor arkadaşlar. Yani bu yirmi dakika falan sürer diye tahmin ediyorum. Bu yüzden ben burada yayını durduracağım. Kaydı durduracağım arkadaşlar. Bittiği zaman devam edeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi Vita'ya attık dosyalarını. Vita'nın bütün dosyalarını falan her şeyi hallettik arkadaşlar. elli beş gigabaytlık bir dosya aktarma işlemi tamamlandı. Aygıtı çıkar diyorum arkadaşlar. Çıkart dedikten sonra bunun içindeki altmış dört gigabaytlık hafıza kartına veda ediyoruz. iki yüz elli altı gigabaytlık hafıza kartına geçiyoruz arkadaşlar. Tertemiz cillop gibi hafıza kartının içine arkadaşlar bizim P S Vita'daki dosyaları aktaracağız. iki yüz otuz sekiz gigabaytlık bir boş bir alan var arkadaşlar. Sağ tık özellikler diyorum.
elli beş nokta yedi gigabayt diyor arkadaşlar. Şunun içine giriyorum. Şöyle ya şöyle kopyala diyeyim arkadaşlar. Şöyle yapıştır diyelim. elli beş nokta yedi gigabaytlık dosya kopyalıyoruz şu an. Bu işlem bittiği zaman arkadaşlar devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu klasör bizim normalde bildiğimiz eski hafıza kartına aktardığımız Vita'nın dosyaları. Burası da arkadaşlar bizim yeni diskimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyaları aktardık gayet temiz, rahat bir şekilde. Burada bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda bu kartı çıkartıyoruz. Şimdi O B S'e gelelim geri. iki yüz elli altılık hafıza kartını S D iki Vita aparatının içine takıyoruz arkadaşlar. Onu taktıktan sonra arkadaşlar şöyle Vita'ya bunu takıyoruz. Vita'yı yeniden başlatıyoruz. O Vita başlaya dursun arkadaşlar. Ben de hemen O B S'ten görüntüyü aktarmak için bunun kablosunu takacağım. Buradan arkadaşlar Vita'yı ekliyorum. Şimdi Vita Shell'e gireceğiz. Aa, bakın geldi zaten her şey. Oyunlarımız, uygulamalarımız, her şeyimiz geldi. Temalarımız geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit bir şekilde aslında. Burada yüz on yedi gigabayt diyor. Ben bunu anlamadım açıkçası. Niye böyle diyor? Yani burada bir farklı bir olay mı var? Bunu tam anlamadım. Kavrayamadım arkadaşlar. yüz on yedi gigabaytlık alan kaplıyor. Yani elli sekiz gigabaytlık biz aslında dosya aktarmıştık. Yani bu elli sekiz gigabayt nerede? Onu da bilmiyorum. Ee, fakat siz de yani gayet bu şekilde arkadaşlar aktarabilirsiniz. Bilgisayara ben daha sonra tekrardan bakacağım. Yani bunun neresinde bu dosyalar var? Bunları da bir öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de bu şekilde arkadaşlar dosyaları aktarabilirsiniz. Takıldığınız, sormak istediğiniz bir şeyler varsa videonun altına sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında abone olup like'larsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.